Defneciğim, sana bir sürprizim var. Hazır mısın?
Ne? Ne?
Sence ne olabilir?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Slime.
Nereden bildin ya?
Slime.
En sevdiğin renk değil mi?
Oynayacağım ben, oynayacağım, oynayacağım.
Haydi oyna bakalım.
Anne,
İçinde de bir sürpriz var. Açarsan bulursun.
anne açabilir misin?
Tabii açarım.
Şşş, oh!
Açtın mı?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Aa, bir tane bot çıktı.
Ne var acaba içinde? Ah! Bot mu? Allah Allah.
Burada bir şey görünüyor.
Ne o acaba?
Ne acaba?
Merak ediyor musun? Öyle parçala, küçük küçük parçala bakalım.
Bir tane bebek.
Dıdım dıdım. Aa! Slime'ın hediyesi o muymuş?
Gene yapalım anne.
Aa! Ece bebek mi bu? Hadi kaybet. Gene kaybet bakalım.
Tamam.
Nasıl kayboluyor?
Yani önce videoyu dur.
Haydi bakalım.
Önce sıkıca bunu gömelim.
Haydi bakalım sıkıca göm. Göm bakalım. Kaybolsun. Hokus pokus mu? He?
Gene öyle bir video yapalım.
Tamam hadi hokus pokus. Hazır mıyız?
Dur önce hazır değil.
Kapak burada. Hadi bakalım, merak ediyorum. <laughs> Ne yapıyorsun? Hamur mu yoğuruyorsun Defne ya? <laughs> Defne.
Hamurun içinden bir şey çıkacak herhalde.
Ne çıkacak acaba? Hadi bakalım.
Çok sesliymiş.
Çok sesli miymiş?
Çok sesli.
Bakalım ne çıkacak? Bir şey görüyorum ben orada ama. Bir bakalım bakalım.
Bir tane ayak çıktı.
Aa.
Bir tane saç.
Aa.
Değil mi?
Saç mı? O bir bebek mi acaba?
Sonra çekelim.
Ne?
Hoppa. Aa, bebekmiş.
<laughs> Gene aynı oyunu yaptın değil mi?
Gene yapalım.
<laughs> Hadi bakalım.